Evet, merhaba arkadaşlar. Alkollerin ikinci videosuyla birlikteyiz. İsimlendirme yapıyoruz. Alkollerde sistematik isimlendirmeyi nasıl yapıyoruz onu bir anlatalım. O H grubu içeren en uzun zinciri seçeceğiz. Bir bu. Yani zaten alkanda, alkende, alkin hepsinde en uzun zinciri seçiyoruz. Ama şart neydi? Dallanma, ikili bağ, üçlü bağ. Burada ne yaptık? O H'ın bulunduğu en uzun zinciri seçtik. O H'ın yakın olduğu uçtan zincire numara verdik. Baştan başa. O H grubu dışındakilerin yerlerini ve adlarını belirtiyorum. O H'ın olduğu karbonun numarasını belirtiyorum. Alkanın adının sonuna ol getiriyorum. Yani dört karbonum varsa bütan diyeceğim. Bütanol, ol takısını getireceğim. Zincirde birden fazla O H grubu varsa ol ekinin önüne yani sona getiriyorum. Di, tri, tetra yani diol olacak. Triol veya tetraol gibi. beş. Zincirde ikili üçlü bağ varsa numaralandırma yapılırken O H'ın yakın olduğu uçtan başlıyorum. Tabii ki bu ikili üçlü bağın yerini de bir şekilde belirteceğim. Bence buranın bir ekran resmini al, notlarını al, ufak ufak bir bak. Sonra beraber ben soru çözeceğim. Önce kendin bakarsan çok daha güzel olur. Mesela burada verilen soruda hangisi doğrudur diyor bana. <clears throat> Bir göz atıyorum. Kapalı formül. Karbonum kaç tane? Benim üç tane. O H'ın yakın olduğu uçtan bir, iki, üç numarayı verdim. Kapalı formülü kaç karbonum var? üç tane karbonum var. Hidrojenim üç, altı, sekiz. Hidrojenim sekiz, O iki. Direkt sayarak da bunu yapabilirim. Hem primer hem sekonder alkol özelliği gösterir. Şuradaki primer karbon primer alkoldür. Şuradaki sekonder alkoldür. Bu da doğrudur. Kriterim neydi? O H'ın bağlı olduğu karbonda iki hidrojen. Bir hidrojen veya hidrojen yok. Tüm karbon atomları S p küp hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. Eğer bir karbon bütün bağlarını tekli yapmışsa hibritleşme türüm neydi burada? S P küptü. bir, iki, üç oldu. Birinci sorumuz. Buyurun. <clears throat> Burada bir isimlendirme etkinliğimiz var. Şöyle yapalım. Bence durdur, kendin bir dene. Sonra takip edersin. Yupak. Yupak demek ne demekti? Sistematik isimlendirme olacak. Sistematik diğer bir ifadeyle böyle. Numarayı O H'ın yakın olduğu yerden başladım. bir, iki, üç, dört dedim. dört karbon olduğu için bütan diyorum. O H olduğu için ol diyorum. bir bütanol. O H'ın olduğu karbonun numarasını da vermek zorundayım. <clears throat> Aşağı geldim. Buradan başlamış olsam üçe gelecek. Buradan başlamış olsam ikiye gelecek O H. bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört dedim.
üçte metilim var. üç metil, iki bütanol. İkinci karbonda O H'ım olduğu için. Buraya geldim. Zincir olarak bunu seçtim. Fark etmiyor. bir, iki, üç. Ne dedim buraya? iki metil, iki propanol. İsim budur. Yanına da yazalım. iki metil, iki propanol. Devam edelim. <clears throat> Şöyle dörde bakalım. Zinciri dikkatli seçmeliyim. Yani zincire baktığım zaman şurası bak. Şöyle gidecek zincirim. Önce bunu yakalamalısın. Buraya bir dedim, iki dedim, üç oldu. dört oldu, beş oldu, altı, yedi. O zaman zinciri seçtim. üçte bir tane metil var. beşte bir metil var. üç virgül beş dimetil. Sonra e, üçte de bir tane O H'ım var. yedi karbonlu olduğuna göre üç heptanol olacak. Bence güzeldi dört. Buna bir daha kendin bakmalısın. Zincirin uçlarına yakın yerlerde C iki H beş gibi, yani şuradaki gibi C iki H beş, C üç H yedi varsa zincirin boyunun değişip değişmediğini kontrol etmelisin. Baktım. Ekstra bir şey yok. bir, iki, üç, bir, iki, üç. O zaman buradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ikide bir tane metil var. üçte bir tane metil var. iki virgül üç dimetil dedim. Tamam. ikide ve üçte iki tane O H'ım var. iki virgül üç dimetil. Sonra iki, üç pentadiol veya pentan tridiol da diyebilirsiniz. Pentandiol. Geldim altıya. İkili bağ burada var. Ancak O H bu tarafa daha yakın. O H'ın yakın olduğu yerden başlayacağım. bir diyeceğim. iki, üç, dört. üç büten iki ol. En sona ne gelecek? Veya burayı büten yapmazsam olmaz. Ne yapacağım? Bütan. O zaman alkana dönmüş olur. Sıkıntı olur. Devam edelim. üç tane daha örneğimiz var. İsimlendirme yapmak için numara vereceğim. bir, iki, üç. Simetrik olduğu için fark etmiyor. bir virgül üç propan diol. Devam ediyorum. Bir alta geliyorum. Üçlü bağ var, O H var. O H önceliklidir. bir, iki, üç, dört dedim. O zaman üç bütin dedim. üç bitin. Yani üçüncü karbonda var. bir ol.
dokuza geldim. O H önceliklidir. Fonksiyonel gruptur. bir dedim, iki dedim. O zaman iki metil olacak. bir siklohekzanol. Bu biri demesen de olur. Desen de sıkıntı yoktur. Hegzanol olacak adım. Evet, böylece buradaki bu isimlendirmeyi bir oturtmuş olduk. Şöyle bir şey var. Özel isimlendirmede ne yapıyorum? Alkollerin yaygın özel isimlendirmesini yaparken şöyle bir dokunalım önce. Ne yapıyoruz? Hidroksil grubunun bağlı olduğu alkil grubunun adından sonra alkol. Yani önce alkili yazacağım. Alkil neyse sonra ne getireceğim? Alkol. Daha çok küçük gruplu veya karbon sayısı az olan küçük moleküller için yaptığımız bir isimlendirmedir. Ne yaptık? Alkil artı alkol. Tabii ki alkilleri çok iyi biliyor olmalıyız bunun için. Burası nedir? Etildir. Burası ne oldu? Etil alkol. Geldim. Şurası nedir? İzopropildir. İzopropil alkol. Yeni M E P kitabında bunun için sekonder propil alkol ifadesi de geçmekte. üçe baktım. Şurası tersiyer bütil, ter bütil alkol. Fark ettiyseniz bu alkilleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Devam edelim. <clears throat> dörde bakıyorum. Şurasının adını söyleyeceğim. Alkol diyeceğim. Bu nedir? Neopentil alkol. Bir taraftan bu mavi kutucuk içine aldığım şeyleri de yuvarlak içine aldıklarımı bilmeliyiz. Şuraya baktım. Sekonder sek bütil alkol. Bir alta geldim. Şu kısım izobütildir. İzobütil alkol. Buraya ne diyebiliriz? Yedinci soruya. Siklobütil alkol. Eğer halkalı yapıya bir tane grup bağlıysa orada numara vermeme gerek yok. Bence kendinde bir gözden geçir. Mesela açtık burayı. <clears throat> Aşağıda verilenlerin hangisinde hem primer hem sekonder hem tersiyer alkol içerir? Şöyle yapalım. Burada mesela sadece primer var. Attım bunu. Burada primer var. Burada sekonder var. Attım bunu. Tersiyer yok. Burada primerdir. Primerdir. Attım bunu. Buna baktım primerdir. Buna baktım sekonderdir. Şuna baktım tersiyerdir. Aradığım cevap buradadır. Peki buna baktım. Burası iki karbona bağlı olduğu için sekonder. Buradaki bir, iki, üç karbona bağlı olduğu için tersiyerdir. Güzel soru, durdur. Bence güzel bir gözden geçir.
Şöyle bir sorumuz var. ÖSYM'de çıkmış bir soru. Bileşiğinin sıfır sıfır iki molü iki virgül kırk dört gram. Şöyle yapıyorum. sıfır sıfır iki mol iki virgül kırk dört gram. Buna iki mol dersem iki yüz kırk dört gram olur. bir molüm ne olacak? yüz yirmi iki gram. Bunu bulduk. bir molüm böyle. Şimdi bu bir molden yola çıkarak N'yi bulmaya çalışacağım. Gel yukarı. Bunun bir molünü hesaplarken karbon kaç? on iki. on iki çarpı N artı hidrojen kaç? bir. iki N artı iki artı oksijen on altı. on altı çarpı N eşittir yüz yirmi iki. bir molünün ifadesini yazdım. Buradaki iki ile karşıya attım, yüz yirmi kaldı. on iki, on dört, yirmi, otuz. otuz çarpı N oldu. N kaç oldu buradan? dört. Demek ki N dediğim değer dört. Karbon sayım kaç olacak? dört olacak. Karbon üç tane olduğu için attım. C N H iki N artı iki olduğu için kime benziyor bu? Alkana benziyor. Yani ikili üçlü bağ olmayacak. Attım, ikili bağ gördüm burada. Attım, ikili bağ gördüm burada. Kaç karbon var? beş karbon. Attım, olmadı. Aradığım şey budur. Hangisi olabilir? Yani bu ihtimallerden biridir. Zaten bu olması lazım. Onun dışında <clears throat> alkol ifadesi de geçmediği için hani iki tane O H'ı da aynı karbona bağlamış olabilirdi. Olabilirin esprisi odur. Devam ediyoruz. Mesela burada bir bilgi var. Bir mono alkolün primer, sekonder, tersiyer alkol mü olduğu şöyle anlaşılabilir. O H bu grubunun bağlı olduğu karbon atomunda en az iki hidrojen varsa primer. Bunu zaten ben anlattım. Bir hidrojen varsa sekonder, hidrojen yoksa da tersiyerdir. Bunu başında birinci videoda uzun uzun bahsettik. Fiziksel özellikleri. Şimdi fiziksel özellikten kasıt. Şimdi dinliyorsun burayı. Suda çözünürlük, yani çözünme olaylarından bahsedeceğim. Bir de kaynama noktası. Özellikle bu ikisidir. Organik kimyada dikkat etmen gereken şey bu. Peki alkollerde O H olduğuna göre ne var? Hidrojen bağı var. Şimdi hidrojen bağı olduğu için alkollerin yapısında hidrojen bağından dolayı moleküller arası çekim kuvveti nedir? Sağlamdır, artmıştır. Moleküler çekim arttığı için kaynama noktası yüksektir. Kaynaması yüksek olduğu için buhar basıncı düşüktür. Uçuculuk düşüktür. Bunun dışında neyi söyleyebiliriz bununla alakalı? Yani hidrojen bağı olduğu için su da iyi çözünür.
Ama evet ama iyonlaşmaz. Bu ikisini çok dikkat etmelisin. Sınavda çok iş görür. İyonlaşmayla çözünme aynı şey değil. Okurken dikkat edeceksin. Ben böyle söylediğimde yani diyeceksin ama soruda okurken bu fiziksel özellik dediğim şey değerli arkadaşlar suda çözünme veya kaynama noktası ile ilgili özelliklerden bahsediyoruz. O zaman alkoller için özetledik ne olduğunu. Polar yapılıdırlar. Suda çözünürler. O H grubundan dolayı moleküller arasında hidrojen bağı vardır. O H grubunun artmasıyla kaynama noktası ve sudaki çözünürlüğü artar. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Karbon sayısı arttıkça çözünürlük azalır. Çünkü karbonun artması demek, şöyle karbon artmış olsa burası apolardır. Apolarlık artmış olur. Evet, kütle artar, kaynama artar ama apolarlık artarsa sudaki çözünürlük azalır. Karbon sayısı aynı olan monoalkollerde dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Primer büyüktür, sekonder büyüktür, tersiyer kaynama noktası için konuşuyorum alkollerde. Hidrojen bağı yapmayan eterlere göre kaynama noktaları daha büyüktür. Bazen genç arkadaşlar bu ezber kısmı sona atıyorlar. Bence bunu çalışırken videoyu dinliyorsan bir durdur burayı, bir gözden geçir. Bunlar aklında olmalı. Zaten klasik olmayacağı için gördüğünde O H var. O H'tan dolayı hidrojen bağı var. Hidrojen bağı olan maddeler polardır. Polarlık üzerinden yorumlar yapacağız. <clears throat> Suda iyonlaşma sulu çözeltileri elektrolit değildir. Burası da çok önemli. Bak, alkoller nötrdür. Asidik veya bazik değildir. Asit baz özelliği göstermez. Dikkatli olacağız. Buyurun, bir sorumuz var burada. Şöyle biraz küçültelim. Kaynama noktalarının kıyaslanışı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi kaynama noktası bir, iki, üç, dört. dört karbonlu primerdir. bir, iki, üç, dört. dört karbonlu sekonderdir. bir, iki, üç, dört. dört karbonlu tersiyerdir. O zaman kaynama noktası bir büyüktür, iki büyüktür, üç. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Kuralımız ne? Dallanma arttıkça kaynama noktası. Sebep? Çünkü dal artması demek moleküllerin birbirine yaklaşması zorlaşır. Bunu daha önceki videoların birinde söyledik. Şöyle düşünsenize. Böyle dallarım var. Diğer molekülüm de bunun gibi olsun. Hadi burayı O H yapalım. <clears throat> Böyle olduğu zaman araya giren dallardan dolayı bu molekülün buna yaklaşması ne olur? Zorlaşır. Zorlaştıkça moleküller arası etkileşim azalmış olur. Ancak dallanma olmasaydı C, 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 O H. C, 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 O H. Dikkat etsene, arada hiçbir engel yok. Bunlar birbirine çok rahatlıkla yaklaşabilir. O zaman moleküller arası çekim kuvveti artmış olur. Önemliydi burası. Şöyle bakalım. Aynı koşullarda aşağıdaki bileşiklerde hangisinin sudaki çözünürlüğü en azdır?
O H var. iki tane O H var. üç tane O H var. bir tane O H var. bir tane var. bir tane. Şimdi B ile C çoktur. Burada iki tane var. Burada üç tane. O H arttıkça, O H sayısı arttıkça sudaki çözünürlük artar. Çünkü polarlık artıyor. A D E'de birer O H var. Ama burada karbon sayısı fazla. Apolar etki fazla. Apolar etki fazla olduğu için sudaki çözünürlüğü en az olan budur. Devam ediyorum. Aşağıdaki verilen bileşiklerin hangisinin bir A T M'deki kaynama noktası en düşüktür? <clears throat> Şimdi diol demiş. iki tane O H'ım var. Triol demiş. üç tane O H'ım var. Bütanol bir tane. bir bütanol, iki bütanol, iki metil, iki propanol. Şöyle yapalım. Bir bütanol dediğim şey bir, iki, üç, dört O H'ım var. Yani burada nedir? Primer alkoldür bu. Burada iki bütanol bir, iki, üç, dört O H'ımdır. Bu sekonder alkoldür. Şuna bakalım. O H. Bu da nedir? Tersiyer alkoldür. Tersiyerin kaynama noktası en düşüktür. Primer, sekonder, tersiyerlerin kıyaslanışında. Evet, bu videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.